Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, ben Tolga Cem Küçük Yılmaz. Bu videomuzda HTC Desire 500 modeliyle karşınızdayız. HTC Desire 500 özellikle fiyat performans oranıyla dikkat çeken bir telefon. HTC'nin uygun fiyatlı modellerinden bir tanesi. Orta segment bir telefon. Bu telefon bizlere ne sunuyor diyecek olursanız, uygun fiyata HTC'nin Beats Audio gibi gelişmiş ses teknolojilerini, iyi bir kamera performansı gibi ayrıca Sense 5'in sunduğu diğer nimetleri bulabileceksiniz, yararlanabileceksiniz bu özelliklerden. Telefonun kısacası biraz hikayesinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz HTC One ve Desire olarak iki farklı telefon ailesi şu anda üretiyor. Desire ailesine daha çok plastik malzeme, uygun fiyatlı olması için plastik malzeme tercih ediyor. İncelediğimiz telefonda plastik ağırlıklı bir telefon, plastik bir kasaya sahip. Telefonun tasarım geçmişi esasında One S ile neredeyse birebir. One S'in metal alaşımlı değil, normal plastik alaşımlı bir varyasyonu gibi duruyor. Telefonun üst kısmı ve arka kısmındaki tasarımsal değişiklikler, tasarımsal yerleştirmeler esasında One S'i andırıyor. Yani plastik One S gibi düşünebilirsiniz. Ama telefonun ayrıca başka bir özellikleri de bulunuyor. Mesela telefonun kasa yapısı da oldukça değişik. Ses kısıp açma tuşlarından güç alarak telefonun ekran hariç kasasını çıkartıyorsunuz. Yani yanlarıyla beraber komple bir kasa izlenimi sunuyor ama kapağı çıkabilen bir telefon. Telefonun kapağı çıkabiliyor. Bu çıkan alana da micro SD ve sim kart girişlerini takabiliyorsunuz. Buradan anlayabileceğiniz üzere cihazın hafızası arttırılabilir yapıda. Uygun fiyatlı olduğu için de hafızası, dahili hafızası düşük. 4 GB'lık bir dahili hafıza var. Bu 4 GB'lık hafızayı 64 GB'a kadar micro SD ile arttırabiliyorsunuz. Cihazın tabi 4 GB'lık dahili hafızasının komple 4 GB'ını kullanamıyorsunuz. Yaklaşık 1 GB'lık bir alanına uygulama yükleyebiliyorsunuz neredeyse. Daha fazlasını artık telefonu root yaparak ya da çeşitli uygulamalarla hafıza kartını taşımaya çalışmanız gerekiyor. Yoksa artık piyasada 1.5 GB'lık bile oyunlar var. O yüzden 1.5 GB'lık bir oyunu tek başına bu cihazı yüklemeniz olanaksız gibi. Çünkü SD kartı taşımadan böylece uygulamaları çalıştırmak zor. Cihazın ekranı One S'te olduğu gibi 4.3 inç, yalnız çözünürlük farklı. 480'e 800 piksellik bir çözünürlük var. Ayrıca Super LCD ekranda kullanmamış. Normal bildiğimiz TFT LCD ekran kullanılıyor. Ürünün ekran piksel oranı ise 217 ppi. Yani kötü değil, çok da iyi değil. Yani bir HD ekranların sıklığını beklemeyin ya da 4 inç boyutunda 480'e 800 piksel çözünürlüğündeki ekranlar gibi değil. Biraz pikselleri görebiliyorsunuz. Bu da özellikle günümüzde çok alıştık HD ekranlı telefon kullanmaya, Full HD HD yazı fontları daha küçük gözüküyor. Bu telefonu kullandığınızda yazı fontlarının oldukça büyük olduğunu görüyorsunuz. Üründe 1 GB RAM bulunuyor. İşlemciye bakacak olduğumuzda esas kilit noktası işlemci.
Snapdragon 200 platformunu temel alan 4 çekirdekli bir işlemci var. 4 çekirdekli işlemcinin koduna bakacak olduğumuzda MSM 8225Q olarak geçiyor. Bu işlemci nedir? Bu işlemci ARM Cortex A5 tabanlı 4 çekirdekli bir işlemci. ARM Cortex A5 düşük güç tüketimiyle ünlü bir çekirdek. Performans olarak çok çok inanılmaz üst seviye şeyler vaat etmiyor ama giriş seviyesinde özellikle güç tüketimi, düşük güç tüketimiyle başarılı sonuçlar verebiliyor. Çoklu çekirdek desteğine sahip uygulamalarda da iyi bir performans gösteriyor ama tek çekirdekli uygulamalarda yine üst seviye telefonlar ya da orta segment olup ARM Cortex A9, A15 tabanlı cihazlardan daha düşük performans gösterdiğini söyleyebilirim. Ürünün grafik işlemcisi ise Adreno 203. Adreno 203'ü Desire X'te hatırlıyoruz. Desire X'te de kullanıyordu. Adreno 200'ün biraz daha geliştirilmiş bir modeli. Grafik işlemci olarak da çok çok ileri seviyede değil ama ortalama bir performans verecek şekilde tasarlanmış. Cihazın yazılım tarafına bakacak olduğumuzda Sense 5 arayüzünü görüyoruz. Android sürümü olarak da iki çeşit yazılım bulunuyor. Android 4.2.2 sürümü de var cihazın ama bizim kullandığımız cihazda 4.1.2 işletim sistemi kurulu. Çift sim kartlı versiyonu var. Bizim incelediğimiz tek sim kartlı. Tek sim kartta Android 4.1.2, çift sim kartlıda da 4.2.2 gibi şu anda hani genel dünyaya baktığımızda böyle bir dağılım olduğunu görüyoruz. Ama kısa bir süre içerisinde herhalde 4.2.2 güncellemesi de bu telefona gelecektir diye düşünüyorum. Ürünün diğer özelliklerine baktığımızda kamera özellikleri dikkat çekiyor. Cihazın ön kamerası HTC One X Plus'taki gibi 1.6 megapiksel, oldukça kaliteli bir ön kamerası var. Görüntülü görüşme sırasında etkileyici bir performansı var. 720p çözünürlüğünde video çekip ayrıca görüntülü görüşme sırasında da bu performans size yansıtabiliyor. Gelelim ana kameraya. HTC'nin Ultra Pixel kamerası bu cihazda kullanılmamış ama iyi bir kamera lensi ve sensörü kullanılmış. 1/3.2 inçlik bir sensör kullanılıyor. Bu sensördeki piksel boyutları ise 1.4 mikron. 1.4 mikronluk piksel genişliği şu anda bayağı iyi. Geçenlerde tanıtılan iPhone 5s'te de neredeyse 1.6, 1.7 gibi bir mikron piksel mikronları gözüküyordu. 1.9'a kadar çıkabiliyor ama 1.4 mikronda şu anda üst seviye telefonlara yakın. Bayağı iyi bir fotoğraf kalitesi var. Siz de zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Cihazın çektiği fotoğraflar gayet başarılı. 8 megapiksellik bir sensör var. Hem otofokus hem de LED flash gibi özelliklere de sahip. Bunu da okurlarımıza belirtelim. Cihazın gelelim kablosuz bağlantılarına. Kablosuz bağlantılara bakacak olduğumuzda wireless zaten destekleniyor. AC desteği yok. BGN desteği var 802.11. Bluetooth 4.0 var. Ayrıca Bluetooth 4.0'ın düşük güç tüketimli versiyonunu desteklemiyor. Yani L son yeni günlerde moda olan bu özelliği desteklemiyor. Cihazda ayrıca USB OTG desteği de var. USB OTG kablosuyla bir flash bellek takıp çalıştırabiliyorsunuz. Başka bir şeyler de çalıştırabilirsiniz. Bunu da kullanıcılarımıza söyleyelim. Üründe AGPS, FM radyo gibi diğer bileşenler de mevcut bulunuyor. Ayrıca bu cihazı alacaksanız aldığınızda yine HTC Sense'de diğer Sense tabanlı cihazlarda olduğu gibi 25 GB'lık Dropbox hesabına da ücretsiz olarak sahip olabileceksiniz. Tabi 2 senelik bir süresi var bunun. Üründe gelelim son olarak pil ömrüne. 1800 mAh'lik bir batarya var. Bu 1800 mAh'lik batarya standby'de 435 saat, konuşma süresi olarak da 12 saat 6 dakikalık bir süre veriyor. Ben telefonu kullandığımda günlük olarak bir günü çıkarabilecek yapıda. Çünkü ARM Cortex A5 tabanlı bu işlemci çok güç tüketmiyor. Siz ne yaparsanız yapın çok güç tüketmiyor. Bu yüzden performansı biraz törpülense de cihaz batarya konusunda başarılı. Ekran ışığını çok çok açmazsanız bir günü rahatlıkla bitirebiliyorsunuz. 1800 mAh'den çekinmeyin. Üst seviye bir telefon değil çünkü. Daha geçtiğimiz yıla kadar üst seviye telefonların 1800 mAh, 2000 mAh seviyesinde olduğunu hatırlıyoruz. Yani artık giriş orta segment telefonlar bile geçtiğimiz üst seviyeye geldi batarya konusunda. Ürünün son olarak incelememi bitirmeden önce performans testlerine geçmek istiyorum. Oyunlarda ilginç bir şekilde yani beklediğimizi biraz daha üstünde performans veriyor. Adreno 203 GPU'su beklentinin biraz daha düşürüyorsunuz. Çünkü 205 var, 225 çıktı, 300 serisi çıktı. 203 nedir diyorsunuz ama 203'te ne bileyim Temple Run gibi, Dead Trigger gibi oyunları oynatabiliyor. Ayrıca Asphalt gibi bir oyunu arada sırada tabii çok yüksek frame'ler olmasa da oynayabiliyorsunuz. Gelelim test performanslarına cihazın. Cihazın test performanslarına bakacak olduğumuzda ilk testimiz her zamanki gibi Geekbench. Geekbench'teki skoru 1040. One Mini'nin aynı testte 1507 puan, 1517 puan aldığını görüyoruz. Yani aralarında bir 500 puanlık bir fark söz konusu. Diğer testimiz GL Benchmark 2.5 Egypt. Burada Full HD off screen olarak test alıyoruz. Burada 5.6 FPS'lik bir skor almışız. HTC One Mini o 3 kat daha fazla performans almış. 15 FPS gibi bir skor almış burada. Yani grafik performansı olarak One Mini'nin 3 kat gerisinde diyebiliriz bu testte. Diğer testimiz Quadrant Standard. Quadrant Standard'da 5124 puan alıyor. Nenamark 2'de 43.6. Diğer testimiz olan Antutu'da 10.190 puan alıyor. Burada 4 çekirdeğin etkisini bize gösteriyor. One Mini ile arasındaki performans farkı az. 4 çekirdeği efektif olarak kullanıyor bu program.
Browser Mark 2'de bizi şaşırttı. 1802 puan gibi iyi bir puan aldı. Huawei Ascend P6 gibi telefonları geride bırakıyor. Yaklaşık 200 puanla. Son testimiz 3D Mark Ice Storm Extreme'de aldığımız sonuçlara bakacak olduğumuzda burada da 1803 puan alıyor. Burada da HTC One Mini'nin neredeyse 1000 puan gerisinde kalıyor. Özet olarak geçmek gerekirse incelediğimiz cihaz başarılı bir cihaz. HTC'nin Beats Audio gibi pek çok geliştirmesi, iyi bir kamera. Orta segmentte bu özellikleri almak istiyorsanız ekran çözünürlüğü hariç fiyatına göre rakibi olan bir telefon. Telefonun eksilerine geleceğimiz zaman dahili hafızasının artık 4 GB değil de 8 GB'a kadar çıkartılmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü Android'de direkt SD kartı taşıma olmadığı için 4 GB cidden yetersiz kalıyor. Yani Asphalt 8 gibi bir oyunu bile bu telefona indirmeniz çok çok zor. 40 taklatmanız gerekiyor. Keşke hafıza biraz daha yüksek olsaydı. Artık 4 GB'lık hafızalı telefonların çok çok ilk giriş seviyesinde olması gerektiğini ben şahsım adına düşünüyorum. Teknolojinin biraz daha ilerlemesi, hızlı ilerlemesi adına ürünün özellikle düşük SAR değerleri dikkat çekiyor. 0.29 Watt bölü kilogram kafa bölgesinde SAR değerleri var. Neredeyse radyasyon yaymıyor da diyebiliriz. Çok az bir radyasyon salınımı var. Bu yüzden telefonun pek çok artısı mevcut ama eksisi de var. 4.3 inçte 488 piksel ekran. Bu inanılmaz bir eksi olmasa da biraz daha yüksek QHD ekranlı rakipleri de bulunuyor. Ayrıca dahili hafızası da 4 yerine 8 GB olabilir de diyorum. Bir başka incelememizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.